Ulan pezevenk, türkü şöleni de yaşıyorsun sayemde. Ne içsin sen?
Abi birazcık daha okusana abi lütfen, dertliyim de.
Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana ey.
Ya sesini sikeyim.
Bilmem söylesem mi, söylemesem mi?
Bu ne amına? <laughs> Allah'ını.
Sayemde türkü dinliyorsun, kültürlü manyak.
Çok çok teşekkür ederim abi.
Gelsin, ben ona da bir türkü çalacağım şimdi.
Kim abi?
Var ya.
Ha, anladım abi. Abi PP'de niye şey var?
<clears throat>
Pencere var.
Güzel, otantik.
Tantik. Tamam abi. E bu kadar mı? Devamı yok mu türkünün?
He?
Devamı yok mu?
Lan anlatsam nereden anlayacaksın lan sen? Sen ne bileceksin? Sen ne anlarsın lan?
Niye ben neyim? Sen niye ırkçılık yapıyorsun?
Akşama kadar 31 çeken adam ne anlar kültürden, sanattan?
Kardeşim ben çekmiyorum. Allah Allah.
Allah Allah.
Hepsi iftira kardeşim.
Gök gördüğümüz siki kalkan adamsın amına koyayım. Ne?
Ne göreceğim sikim kalkacak. Amına koydu bunu oğlum.
Oğlum.
Ha?
Yani sen her gördüğün göte karşı sende bir şey var.
Yani abi eşekten başka yani fark etmiyor.
Kalça hastasısın sen. Kalça seviyorsun.
Değilim.
Kalçacısın sen lan. Ben biliyorum oğlum götçü olduğunu. Götçüsün işte lan.
Hadi diyelim.
Lan götçüsün işte lan.
Hadi diyelim. Tamam abi. Hadi diyelim seviyorum.
Görüyorsun oğlum işte.
Hadi diyelim seviyorum.
Efendim?
Hadi diyelim ben göz seviyorum.
Tamam.
Seni şurada tutup siksem ne yapacaksın?
Beni ne yapacaksın?
Siksem diyorum seni şu an burada.
Canım.
Efendim?
Bana öyle bir şey yapamazsın.
Neyi yapamayayım?
Ben heteroseksüel bir insanım.
Allah'ını.
He?
Aferin abi.
Ha, zorla bana böyle bir şey yapmaya kalksan sana tokat atarım.
Tokat atarsın. Abi ben korktum çıkıyorum ya.
<laughs>
Komik mi orospu çocuğu?
Yaylada titreyen alev üşüyor.
Ya biz kime denk geldik ama.
Aşka bilmiyor. Kodyesilneorospucocugu. Thanks, my friend.
İsmin ne abi?
Dostum şu Discord'da seni tenzih ederek söylüyorum. Öyle orospu çocukları var ki yani ben bunları gördükçe söylüyorum.
Harbiden isim verme amına koyayım ya. Çok
Gördükçe lan bu memlekette orospu çocukları varmış lan. Ne orospu çocukları?
harbiden diyorum ha. Bak harbiden diyorum. Ben bir ismimi verdim. Benim tüm soyadımın ağacını Allah'ın bak benim dedeme kadar ulaştılar amına koyayım.
Gerçekten mi?
Evet harbi diyorum. Insta'mı falan buldular. Insta'dan tüm benim akrabaları eklediler.
Ne? De?
Akrabalara yazdılar. Benim üniversiteme mektup yazdılar. Mektup amına koyayım.
Sebebi nedir? Sebebini söyle.
Kanka bir tane sunucuya girmiştim. İşte girmemiştim de.
Aa.
Bir ortamdaydım. Ortama sonra ben şey yaptım. Patlattım falan sunucularını.
Ya.
Onlar da benim ismimi aldı, akrabalarımı yazdı.
Aksi bir adamsın ama. Aksilik yapıyorsun.
Üniversiteme şey yaptılar. Mektup yazdılar. Benim kız kardeşime tecavüz ediyor diye.
Oğlum bu ciddi yaşanmamıştır lan.
Yok yaşandı kanka, ben 10 yaşında kız seviyorum.
Ne?
Pedofiliyim abi.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Niye abi?
Çık dışarı.
Abi niye?
Bitti muhabbet bitmiştir burada. Çık.
Abi benim de hislerim var.
Sus. Kes lan. Ne okudum?
Abi hislerim var.
Sus. Sikerim belanı ha.
Ama çok böyle dar oluyor ya.
Amcaya bak. Pedofiliymiş.
Dar oluyor.
Sikerim lan seni pedofilini. Amcık.
Özür dilerim. Abi ben kork.
Ha sen doktora git.
Tamam. Yok doktoru da sikerim ben.
Pedofiliymiş. İbne.
Abi kızım var mı?
Sus. Sevmiyorum lan seni. Sevmiyorum seni. Çık.
Çıkmıyorum abi.
Götçü mötçü dedik. Bir şey olmaz dedik. Adam bir de bak hele bak bak. Bak orospu çocuğu pedofiliyim diyor ya. Bak.
Ağır oluyor abi.
Ağır olacak tabii lan. Zoruna gidecek.
Anlıyorum.
Yıkık.
Ne tür müzikler dinlersin abi?
Oğlum, benimle alakalı hiçbir şey bu saatten sonra seni ilgilendirmez. Bitmiştir.
Orada o köşede oturacaksın. Sesini çıkartmayacaksın. Orada o köşede orospu çocuğu oturacaksın orada.
Abi ben pedofili değilim. Sadece aramızda 9 yaş var.
Şaka.
Olamaz mı abi?
He?
Ben seviyorum.
Efendim?
Olamaz mı?
Olamaz oğlum, olamaz ama yani. Öyle bir şey olamaz.
Nasıl olamaz abi? Ben sevgi her şeyi yaşla alakası yok ki abi.
Oğlum senin 10 yaşında kızına öyle yapsalar olmaz ki ama şimdi yani. Bana niye örneklendirme yaptırıyorsun?
Anladım abi. Ama ben seviyorum. Ne yapacağım?
Olmaz. Ayıp bir şey. Bunların şakası hoş değil hayatım. Olmuyor.
Niye abi?
Sevmiyorum ben böyle muhabbetler sevmiyorum canım.
Canım mıyım harbiden?
He?
Yangınsan yanalım abi.
Ne diyorsun?
Yanıyor musun abi?
Abinin amına korum şimdi. Tamam mı?
Bir şey diyeceğim bak. Bir şey diyeceğim bak. Hazır yalnızız.
Efendim?
Yalnızız diyorum şu an.
Ee,
Hani diyorum bir şey mi yapsak?
ne?
Bilmem. Kamera falan mı açsam böyle?
Ne? Ne?
Kamera mı açsan diyorum abi.
Niye?
Bir daha ah yapsana.
Olmaz ki şimdi. Burada delikanlı gibi sohbet ediyoruz.
Delikanlı ne sohbeti orospu çocuğu. Bir saattir pedofillikten konuşuyor.
Sus!
Allah'ını götünden sikmeyeyim şimdi senin.
Sus.
Abi Müslüman mısın?
Ben çıkacağım ya, sıkıldım.
Bir şey diyeceğim bak. Harbiden çok önemli bir soru soracağım.
Sıkıldım ama yapacak bir şey yok ki.
Son soru kanka bak. Son soru soruyorum. Sonra gidiyorsun. İdeolojin ne?
Liberal demokrat.
Senin ben Allah'ını orospu çocuğu.